Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ve formülünü göstermek istiyorum. Ee, şimdi daha iyi sesimi duyabilirsiniz diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum. Şimdi sizlere ve formülünü göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen işleve başlayalım. Hatta ben burada e, başlıkları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, eğer formülü için e, eğer formülü için ben size e, bu tabloyu hazırladım. Bu tabloda gördüğünüz gibi formülleri bozmadan direkt size veri olarak en son kaynak kısmına ekleyeceğim. Siz bunları e, daha sonrasında e, görmek istediğinizde, kontrol etmek istediğinizde siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve formülü için de yine aynı işlemleri yapıyorum. Ee, burada formülü diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ve formülü için de e, bunu yaptım arkadaşlar. Renklendirme olarak da bunu seçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir arttıralım. Diğer e, sütunlarda da birkaç tane ve formülü olsun. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir işlem yapıyoruz. Eşittir diyoruz. Eşittir diyoruz. Ve formülü diyoruz ve tab tuşuna basıp formülün içine giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve formülünde mantıksal sınamayı istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. ikiden de fazla olabilir, üçten de fazla olabilir. Bunları siz arttırabilirsiniz. Şimdi biz şöyle bir kural yazacağız arkadaşlar. Örnek veriyorum, biz şöyle bir e, kural e, istedik. Dedik ki e, buradaki tutarı dört yüzden fazla olsun. dört yüzden fazla olsun ve satış kanalı, ödeme kanalı Trendyol olsun. Bu şekilde bir kural yazmaya çalışalım. Ben tutarı seçtim arkadaşlar. Tutar dedim, eşittir dedim. Ee, biz ne dedik? dört yüzden fazla olsun dedik. dört yüzden fazla olsun dediysek arkadaşlar, e, büyüktür dört yüz diyoruz. Ve ilk mantıksal sınamamızı yazdık arkadaşlar. Noktalı virgüle bastım. İkinci mantıksal sınamayı istiyor benden. Ben buradaki hücremi seçtim. F iki hücresini seçtim. Eşittir diyorum. Buraya da tırnak içerisinde Trendyol yazıyorum arkadaşlar ve tırnağı kapatıyorum. Şu an ve formülü bitti. Benim şu an istediğim işlev buydu. Gördüğünüz gibi parantezi kapattığımda da e, buradaki detay bilgilendirmesi de kapanıyor. Çünkü formülümü bitirdiğimi algılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz burada nasıl bir kural söyledik? Dedik ki e, benim D iki hücresindeki değerim dört yüzden büyük olsun ve e, F iki hücresindeki değerim Trendyol olursa sen buna doğru yaz, eğer değilse yanlış yaz şeklinde bir kural yazdık ve Enter'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğru seçeneğini verdi. Burada yanlış olanlar var. Bir tanesini inceleyelim. Gördüğünüz gibi D üç hücresi diyor. Ee, D üç hücresi büyüktür dört yüz demiş. Evet, burayı sağlıyor. Ee, daha sonrasında F üç hücresindeki değer de Trendyol demişiz. Burada Trendyol değil site olduğu için e, buna yanlış demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her iki kuralı da sağlaması gerekiyor. Yani her iki mantıksal sınamayı da sağlarsa burada doğru seçeneğini alır. Eğer her ikisini sağlamazsa burada e, Doğru seçeneğini almaz arkadaşlar. Bu şekilde siz de ve işlevini yapabilirsiniz. Bunları size bu şekilde aktar, aktardım. Bunları siz de e, örnek olarak kendiniz de yapabilirsiniz. Burada unutmayın, ve formülünde her iki kuralın da e, okeylenmesi lazım. Doğru bir şekilde çalışması lazım. Eğer ikisi de doğruysa bu şekilde doğru seçeneğini alıyor. Eğer ikisinden birisi doğruysa e, bu şekilde doğruyu alamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane örnek daha var burada. Bunu da göstermek istiyorum. Bakın D dokuz değeri büyüktür dört yüz demişiz. Evet, doğru, bunu sağlıyor. E, F dokuz hücresindeki değer Trendyol demişiz. Evet, bunu da sağlıyor. Gördüğünüz gibi buradan doğru seçeneğini almış. Bu şekilde siz de e, bunları yapabilirsiniz. Hatta bu V'lere gerek yok arkadaşlar. Bunları siliyorum. E, hatta buradaki hücrelerin tümünü temizle diyeceğim ve gördüğünüz gibi buradaki e, biçimleri de temizlemiş oldum arkadaşlar. Ve formülü bu şekildedir.